Bakın gayet güzel böyle dağılan bir börek oldu. Bakın tel tel hepsi tek tek ayrılıyor. O kadar güzel oldu ki öyle çıtır çıtır çok güzel şahane bir börek oldu. Özlem Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir tarifle geldim. Ispanaklı börek yapıyoruz. Baklava hamuruyla ıspanaklı börek yapacağız. Gerçekten çıtır çıtır enfes bir börek olacak. Şimdi tarifimize geçelim. Yoğurma kabımın içerisine bir çay bardağı suyum var, onu ekliyorum. Bir çay bardağı yoğurdum var, onu ekliyorum. Yine açıklama listesinde hepsini yazacağım. Bunların malzemelerin hepsini. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Ve biz buradan iki ölçü yapacağız. Bir tane yumurtam var. İsterseniz yarım ölçülerle tek tepside yapabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sirkem var, onu ekliyorum. 2 tatlı kaşığı tuzum var. Yarım pakette kabartma tozum var, onu da ekliyorum. Şimdi bunları güzel bir şekilde şöyle yoğurmaya başlıyorum. Biz iki tepsi diye koyduk. İnşallah fazla fazla çıkmazsa eğer bu ölçülerle iki tepsi çıkacak. Zaten ne kadar çıktığında yine videonun sonunda size gösterip söyleyeceğim. Şimdi unumu eklemeye başladım. Şimdi hamurumuzu bu şekilde toparladık ve tezgahın üzerine alıp içe doğru katlayarak çok güzel bir şekilde iyice yoğuracağız. Pürüzsüz bir hal alana kadar. Bu şekilde içe doğru katlayarak böyle yoğuralım. Görüyorsunuz hamur şu an çok güzel oldu. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Bakın şöyle hiç ele yapışmayan bir hamur oldu. 4 su bardağından sadece 2 kaşık unumuz kaldı. Unu kontrollü şekilde eklemeyi unutmayalım. Çok katı bir hamur da yapmayalım. Şimdi bezeler haline almaya geçiyoruz. Hamurlarımızı bu şekilde şimdi peze almış olduk. Bir mandalina büyüklüğü falan kadar yapmış olduk. Şimdi bunları böyle yoğurmuş olduğumuz tekrar kabımızın içerisine alıp bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğiz. Biz o arada ıspanağını yapacağız. Biz ıspanaklı yapmayı düşünüyoruz. Ispanağını kavurmaya geçeceğiz. Şimdi iç harcını kavurma işlemine geçiyoruz. Yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Biraz yağımız ısındıktan sonra içerisine 2 tane kırmış olduğumuz yumurtamızı ekliyoruz. Şimdi yumurtalarımızı pişirdikten sonra üzerine ıspanaklarımızı atacağız. Biz ıspanakları haşladık. Ama siz tabii ki çiğden de kullanabilirsiniz. Yumurtamızın üzerine bir yemek kaşığı da salçamızı ekliyoruz. Ispanaklarını da üzerine atıyoruz şu anda. Şöyle bir karıştıralım. Tamamen yumurtayla salçayla ıspanaklarımız buluştuktan sonra bir 5 dakika falan bekletebilirsiniz. Sonra ocağımızı kapatabiliriz.
Üzerine de istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Biz baharat kullanmıyoruz burada şu anda. Ve damak tadına göre de tuz ekleyelim. Biz şimdi hamurlarımızı açma işlemine başladık. Yarı nişasta, yarı un kullanarak, yani bir su bardağı nişasta, bir su bardağı un olarak yapabilirsiniz. Nişasta ve unla birlikte açıyoruz. 3-4 tane zaten biz açtık, tepsimize falan koyduk. Şimdi tekrardan size de göstermek için böyle başladık. Bu şekilde bayağı gayet güzel büyük oldu ve daha hala da açmaya devam ediyoruz. Çünkü daha hala açılmaya devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Böyle şu kenarlarından katlam olursa hamuru tersine çevirip tekrar o şekilde de devam edebilirsiniz. Bizimkinde de şöyle biraz biraz katlanmalar oldu. Hamurumuzu tamamen yeterli olacak şekilde açtıktan sonra üzerine böyle yağ gezdiriyoruz. Sıvı yağ. Ve şöyle uçlarından katlayalım. Kenarlarından çok az düzgün olması açısından şu kenardan da katlıyoruz. Şimdi ıspanağımızı böyle her yerine gelecek şekilde böyle gezdirerek atıyoruz. Çok aşırı hafif böyle çıtır çıtır çok güzel bir börek oluyor. Hamuru yoğurduktan sonra bayağı dinlendirin ki daha kolay, daha güzel açabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu böyle sarıyoruz. Şu uç kısmını da katlayalım böyle. Tepsimize alıyoruz böreğimizi. Şöyle biz şöyle bazılarında fazla uzun geldiği için şöyle kesip kenarından bir sırasına eklemiş olduk. Böyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın görüyorsunuz. Son bir tane hamurumuz kaldı şu an. Biz diğer hamurumuzu böyle açtık. Yine aralarına böyle gezdiriyoruz yağını. Kenar kısımlarını katlayalım. Ispanağımızı bu şekilde içerisine koyalım. Sonra yine tekrardan sarma işlemini yapacağız. Hamurumuz aşırı ince oluyor. O yüzden de ince olduğu için gayet çıtır çıtır bir börek olacak.
Uç kısmını da yine katlayalım şöyle. Tepsimizi alalım. Şöyle görüyorsunuz. Tepsimiz, böreğimiz tamamen hazır oldu. Böreğimizin üzerine böyle bu şekilde sıvı yağ sürüyoruz fırçayla. Sonra üzerine çörek otu ve susam döküp fırına göndereceğiz. 200 derecelik fırında alt üst ayarda gayet güzel bir şekilde kızaracaklar. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir tane de borcamla yapmış olduk. Biraz şu an gölge düşüyor, gün ışığı kalmadığı için kusura bakmayın. Fırından çıkardık. Şöyle görüyorsunuz gayet güzel nar gibi kızardı. Yine dediğim gibi biraz gölge gelebiliyor ama kusura bakmayın. Çünkü bayağı hava artık kararmaya geldi. Şöyle görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi şöyle bir de kesmek istiyorum böreğimizi. Şöyle bir de göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel böyle dağılan bir börek oldu. Bakın tel tel hepsi tek tek ayrılıyor. O kadar güzel oldu ki öyle çıtır çıtır çok güzel şahane bir börek oldu. Şöyle bölüp göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.